Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Squid Game oynayacağız ve bugün oyunun ilk ve tek mitik koruma gücü olan Gun Game'le oynayacağız. Y S B'ye buradan hesabını verdiği için teşekkür ediyorum. Bu güçle alakalı bildiğim şeyler şunlar. Her aldığımız kill'de silahımız gelişiyor ve üç kill aldıktan sonra Golden Deagle'ımız oluyor. Yani altın Deagle'ımız oluyor. Bu altın Deagle nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Güçlü mü değil mi? Beraber göreceğiz. Yani mitik bir güç olduğu için bence bayağı güçlü bir şeydir. Videoya geçmeden önce dostlar kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Şöyle hemen koruma olayım. Parayı ödedim. Oldum. Ay, olayım artık. Tamam. Şu anda Gun Game olarak koruma olduk. Sesleri de açalım şöyle. Sesleri açmayı unutmuşum. Evet. Gun Game takılı değil mi şu anda? Bir bakalım. Takılı. Başka bir güç seçebiliyor muyum? Seçebiliyormuşum. Dur lan, seçmeyeyim. Şimdi Gun Game'i seçemeyiz falan. O kadar koruma olduk. Bu gücü gerçekten pek çeken yok. O yüzden bayağı merak ediyorum ben de gücü. Hiç oynamadım zaten. Bu ilk olacak. Evet, penceremiz açıldı. Şimdi oyuncuları vuracağız. Y S B'de kendi yan hesabıyla katıldı bu arada. Onu vurmayayım abi. Şimdi üç kill aldığımda altın Deagle'ım oluyor ve aynı zamanda sadece bu değil. Her aldığım kill'de silahım değişiyor ve rastgele silahıma özellikler geliyor. Dürbündür, susturucudur vesaire vesaire. Bu aslında düşünüldüğünde bayağı iyi bir şey yani. Çünkü bu özelleştirmeler çok pahalı. Normalde böyle bakınca altları görebiliyor muyduk? Doğru gerçi, ona güncelleme geldi, artık görebiliyoruz. Ben unutmuşum. E şimdi biri vurulsun. Sıktım. Artık canlarını da görebiliyoruz aynı zamanda vurulan kişilerin. Birilerini elemeye çalışalım abi bugün. Şu adamın canı bayağı azaldı. Bu adam elenecek. Evet, elendi abi. Ne oldu lan? Şu an büyük ihtimalle silahım değişti arkadaşlar ama sniper'da olduğumuz için gözükmüyor. Şöyle daha fazla kişi elemeye çalışalım. Şuraya sıktım. Şuna da sıktım. O adamın canı bayağı azaldı. Ne oldu lan? O kadar fazla mı vurdum? Hadi o adam elensin, ben de alayım kili. Etrafa da hiç bakmıyorum. Belki başka vurulanlar vardır. O adamla uğraşıyorlar zaten. Evet, elendi. Oğlum bir silahımız daha geldi galiba. Hop şuna da sıktım. Şuna da sıktım. Şuna da sıkacaktım, yetişmedi. Robotun canı çok az. Robotun canı çok az. Robot gitti abi. Oğlum şu an üç tane kill aldım ben. Bende Golden Deagle olması lazım. Ama şu an hiçbir şey değişmedi. Yani tekrar söyleyeyim. Sniper'da olduğum için büyük ihtimalle olmuyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Şuraya sıkalım. Oha lan. Dürbünle bak bana sıktım, dört kill olduk. Oğlum bu güç manyak bir şey. Bir de kill aldığımızda öyle yüksek ses çıkıyor ki ne oluyor diyorsun bir an. Artık daha fazla kill almama bile gerek yok. O kadar kişiye vurdum ki. Şu an bak, dürbün de kullanmıyorum. Seviye atladım. Şuraya bir bakalım burada ne oluyor. Robot. Robot şov yaptı robot. Ben hiç kimseye vuramıyorum ama. Şu adama eylemeye çalışıyor ya. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Bir tane vurmama bakar. Ondan sonra beş kilo olacağız. Hadi lan. Aa dur. Orada da birisinde kırmızı ok oldu. Evet. Şu anda beş kill aldım. Gerçekten silahımı o kadar merak ediyorum ki şu oyun hemen bitebilir mi abi? Hop şuna sıktım. Hop bir daha sıktım. Lan mermi bitmiş. Yenile mermiyi. Hop.
Vurdum. Oğlum vuruyorum da gözükmüyor canının azaldığı. Şu anda yazılar gitti mesela. Normalde gözüküyordu az önce. Her neyse arkadaşlar on saniye kaldı. Oyunda zaten bitti sayılır. Burada belki son saniye birileri dışarıda kalır. Onları eleriz. Yok, kimse kalmadı. O tarafta da yok. Okey. Red light green light bitti. Y S B yaşıyor mu bu arada? Yaşıyordur herhalde. Evet, cutscene'i geçelim. Hemen gidip silahımı almak istiyorum. Geç. Silahım nerede? Silahım nerede? Silahımı ver bana. Silahımı ver bana. Ver abi. Bu ne? Bu ne abi? Benim Deagle'ım nerede sorması ayıp. Sanırım sniper iken aldığımız killer sayılmıyor. Çünkü şu an hiçbir şey takamıyorum. O yüzden Dalgona'ya kaldık arkadaşlar. Ben niye buraya geldim? Aa, bana bandaj geldi bir de. Kullanırız. Dalgona'da en azından bir kill alalım da şu silah değişme sistemini bir görelim. Ya biz koruma olarak niye bu kapılardan giremiyoruz? Bir de etraf korumayken niye bu kadar farklı oluyor her seferinde ya? Ben bug sanıyordum da bu hep böyle. Değil mi? Oğlum bu adamın kafası niye dünya <laughs> şeklinde? O nasıl yapmış onu? Bu ne yapıyor? Bize saldırıyor. Hop kendine gel ya. Biraz korumaları saygı olsun ya. Abi dur mu? Ne oldu? Y S B bana dur dedi. Peki niye dedi? Ha, bandaj verdi. Bende var, bende var. Evet, oyun başlıyor. Bizi şimdi T P'leyecek oyuna. Oğlum bu ne burada? Ne oluyor ya? Niye bütün şekerler burada? Ve bu adam niye burada? Asıl soru bu. Bu nasıl bir avatar ya? Bu nasıl bir avatar? Lan Monize gelmiş. Y S B Monize gelmiş. Ana. Yapabilecek mi? Yapamazsa eleyeceğim. <laughs> Maalesef. Şu an var ya, takip ediyorum herkesi. Birisi elensin ya. Kill almam lazım çünkü. Şu an kimse elenmiyor abi. Lan itmeyin bir. Burada Sackboy var. Bu elenebilir mi acaba? İki kere hata yapmış. Kurabiye bayağı kırılmış on. Aha elendi. Sık sık. Ne? Ne oldu ya? Adam direkt oyundan çıktı ya. Abi başlarım böyle iş abi ya. Öyle şey mi var? Dur bakalım Y S B yapabilecek mi? Merak ettim. Bu adam da yapamayacak gibi duruyor. Aa yapamadı. Sık. Vallahi kill aldım. Silahımız arkadaşlar gördüğünüz gibi bambaşka bir şey oldu ve bu bayağı iyi duruyor. Y S B de elendi. Maalesef Y S B de elendi. Y S B'yi ben eledim. Ben elemesem zaten başkası eleyecekti. Yani en azından eledim ki silah değişsin. O yüzden yapacak bir şey yok. Şu anda F N Fall diye bir silahımız var. Bu silah kare korumada gelen silah. Bunu biliyorum. Ama önceki silah daha iyi değil miydi ya? Ben öyle biliyorum. Anlamadım o mevzuyu. Neyse. Şu anda mantığı anlamışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Her aldığımız skill'de silahımız değişiyor. Ben şu özelleştirme mevzusunu anlamadım. Mesela şu an Guard Lobby'ye gideceğim. Tamam mı? Ekipman değiştirdiğimiz yer nerede? Burası mı? Burası sanırım. Şöyle silahımı değiştireyim. Yok. Burada gözükmüyor bende F N Fall olduğu. Özelleştirmede takamıyorum. Bunu sanırım kendisi otomatik takıyor ya. Buradan ayarlamıyoruz. Bende şu an hiçbir şey yok ama ekstradan diye düşünüyorum. Ben senin yanında olmak için yaşamaya çalıştım. Kazanmaya çok ihtiyacım yok zaten yan hesapta. Kralsın Y S B. Ben senin bu hesabına win aldırmaya çalışacağım bugün. Bakalım yapabilecek miyiz? Bak korumalar nerede? Biz niye bu kadar azız? Bak bir tek bu adamla ben varım. Kral ne yapıyorsun ya? C R yedi. Vay. Gel bir seninle raket oynayalım diyecektim. Sen nereden çıktın lan? Bir tane daha varmış şurada. Gel gel raket de geldi. Raket.
Oğlum raket gelin benimle. Alo. Yok abi bunların gerisi yok. Ben de arcade oynayayım burada. Evet hazır mıyız? Şimdi bunu aldım. Bunun kafasına vurdum. Bunun kafasına vurdum. Bunu aldım. Bunun kafasına vurdum. Bunu aldım. Şimdi tepedekini e, normalde almıyordum fakat alacağım. Bu bana ekstradan para mı veriyordu, hız mı veriyordu, bir şey veriyor işte. Bunun kafasına vurdum. Bunu aldım. Buradan zıpladım. Hız vermiş bu arada. Hızımı anlayabiliyorum. Bunu aldım. Çıktım abi. Yenisi gelecek. Gel artık. Tamamdır. Vurduk. Vurduk. Karşıya geçtik. Buradakini aldık. Buna vurduk. Dur bir dakika. Vurdum. Tamam. Birazdan Lights Out'a gideceğiz. Bu arada şunu hızlıca bitirmem lazım. Burada gelenler olacak. Lan hemen aldı ya. Par param, lan param kaldı. Paramı verin bana. Siz bir gelin yanlışlıkla bana vurun da bak ne oluyor. Aha sık sık. Hadi lan bana bir yanlışlıkla vursun canı az olan birisi ya. Şu an çok ihtiyacım var. Hadi abi vurun bana. Beyler vurun bana. Lan o pompalı çıkardı. Hey. Ne oluyor? Oğlum bana niye kimse vurmuyor? Aha vurdu. Vallahi vurdu. Sık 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 sık. Lan oğlum sık. Oğlum çok az canı kaldı. Ya o eğlenecekti ne güzel ya. Evet oyun bitti. Orada ne oluyor? Sık abi şunlara. Lan gene eğlenmediler. Minnacık canları kaldı. Bir Golden Deagle'ı göremedik ya. Neyse abi Hide and Seek'te de şansım var. Bu ne yapıyor lan? Bunda hala şey çıkıyor. Kırmızı ok filan. Frontman'in orada dur, yaklaşanları vursun. Okey duralım. Ben harbi buraya niye yanaşmıyorum lan? Koruma olduğumu unuttum ben. Oy oldu. Oha silaha bak. Oha bu ne oğlum? Lan bu ne oğlum? Kafamdan büyük affedersin. Bu nasıl bir silah? Arkadaşlar bununla var ya felaket hasar veriyoruzdur. Şu adamla denemek istiyorum. Olmadı ya. Neyse dur, birinde illa deneriz. Efsane duruyor. Şuna bakar mısınız? Altın bir Deagle'ımız var şu an. Bununla artık Hide and Seek'te kiralama Seeker'ları eleyeceğiz. Onunla sanırım e, Golden Deagle'dan sonra özelleştirmeler başlıyor. Çünkü ben e, buraya gelene kadar hiçbir silahımda ne susturucudur ne dürbündür. Yani hiçbir şey gelmedi. Ama orada yazıyor yani, bakın şöyle bakalım. Bakın randomizes attachments diyor. Yani rastgele özellikler ekliyor silah. Öyle yazmışlar. Demek ki oluyor. Neyse biz de burada tabut yakalım ve para kazanalım abi. Evet bunu yaktım. Düğmeye basalım, bu yansın. Ben bu şekilde bol bol para kasacağım. on beş milyon veriyor tanesi. Bakın ne kadar parayla başladım bilmiyorum ama bence parayı çıkaracağız böyle giderse. Orada da diğer koruma tabut yakıyor. Şu sanırım A F K. Bu hareket etmiyor bayağı bir zamandır. Ne oluyor oğlum? Karakterime bir şey oldu. Bu adam böyle dikilmiş yani. Hiçbir şey yapmıyor. C R yedi bu. Bunu da yaktık. Bence çok şanslıyım. Diğer adam A F K, bütün hepsini atabileceksin. Vallahi öyle. Bu adam A F K olduğu için bütün parayı ben aldım. İyi para kastık ya Y S B'ye. Bunu da atacağım, bitecek. Derken bunu alamıyorum. Lan he. Bunda da gözüm var. Aç gözlüyüm sanırım biraz. Hop. Bunu da attım ve bitti. Daha fazla kalmadı. Şimdi daha üç dakika var oğlum ya. Bu ne zaman geçecek bu süre? Burada bekleyeceğiz mi iki saat? Şu Golden Deagle'ı kullanmak istiyorum ya. Neyse birazcık Y S B'nin hesabını inceleyelim bari beklerken. Sende hangi güçler var? Phantom Step'in var. Güzel. En iyi Legendary diyebiliriz. Epic'ten Coin Flip var. Bak Coin Flip de en iyi Epic güç. Black Flash da varmış ama. O da iyi. Super Strange de iyi. Bütün Epic güçler iyi ya. Rare'den neler var? Hepsi var. Rare'de tek güzel olan bence diğeri yüzde Parkur Artist ya. Trickster bir tek cam köprüde işe yarıyor. Onu da artık çok seçmiyorlar. Bir de Player yüz yirmi var. Buraya bakalım. Faster Speed full olmak üzere. Stream Boost Level üç. One Boost sıfır. Hesabı güzel. Aa, emotlara bir de bakalım. Bu ne? Ha, bu şey. Dizideki bir sahnenin aynısını yapmışlar. Şu üç yüz coin'lik bir emot var mı sende? Bakalım. üç yüz yok ama yüz var. Lazer gözler. Bak bunu merak etmişimdir hep nasıl olduğunu. Ha, bu şekilde. Dur bir daha yapalım. Böyle kendimiz kontrol ediyoruz. Tıklamıyoruz ama hiçbir şeye. Sadece mouse'la hareket ettiriyoruz. Anladım. Güzel. Ve on bir win'im var. Bugün on iki olacak inşallah. Abi o silah kafadan iki atıyor diye biliyorum. E, harbiden mi? Oğlum bu nasıl bir şey? Gerçi atar, şuna baksanıza kafam kadar. Bu silah yapar yani onu. Evet artık gidiyoruz sanırım. Gittik. Hele şükür. Hele şükür. Şimdi bütün map'i arayacağız. Oğlum biz nasıl bir yerde doğduk? Buradan çıkış yok. Alo. Buradan çıkış yok. Ha buradan tamam. Buradan gidiş varmış Allah'tan. Aşağıda birini gördüm ama o Hider'dı. Ne iş? Bize Hider'ları mı vurdacaksın oyun? Bizim görevimiz Seeker'ları vurmak. Kiralamaya Seeker var mıdır ki abi? Aa onda bıçak var gördüm. Dur bir saniye, nasıl gidebilirim oraya? Aha Seeker'ları eleyeceğiz. Orada. Geliyor. Üstüme doğru geliyor. Lan oğlum. Lan sıkamadım ya. Of ya. Hasarını göremedik abi. Neyse zaten G S B bize söyledi. İki vuruşta öldürüyormuş yani silah. Bayağı iyi diyebiliriz. üç kill alarak Golden Deagle'ımız oldu. Ve artık zaten korumayla işimiz bitti. Bundan sonra oyuncuyuz. Gücü ben bayağı beğendim. Diğer koruma güçler arasından mesela Common olandan iyi. Rare'den iyi. Epic'ten de iyi. Legendary'deki gücü tam bilmiyorum ama e, aynı anda üç mermi mi atıyor bu? Bundan da iyi ya. Bundan da iyi. En iyi güç diyebiliriz koruma güçleri arasında. Aha seçim bana kaldı. Hangisini seçsem? Tabii ki de Glass Bridge'i seçeceğim. Hemen şöyle asansöre girelim. Glass Bridge'de en azından bir kişi elenir diye düşünüyorum. Jump Rope'u seçmedim çünkü Jump Rope'da kimse elenmezdi. Ha burada e, şey var. Duran bu Y S B. Sıfır win'i birisi var diyecektim. Yok abi herkesin win'i falan yüksek. Jump Rope'u bence herkes geçerdi. İyi yapmışım bunu seçerek. Evet şu an başlamasını bekliyoruz. Evet başlıyor. Trickster var. Oraya gitmem ben. Oradan uzak durak. Ben şöyle lazer gözlerimi açayım abi. Bunların geçmesini bekleyeyim. Aa gidiyorlar. Dur kaçırmayalım şimdi. Burası da doğru cam bu arada. Aa düşüyor sandım lan. Arkaya doğru geliyordu sanki. Trickster de kötü abi. Beceremiyor. Lan bir tane daha Trickster var. Ne oluyor oğlum? Niye burada bu kadar Trickster var? Ben böyle durayım da bana bir şey yapmasınlar. Baksana bak gene muz attı, gene bir şey olmadı. Yapamıyor ki. Şu an kimse gitmiyor. Bir buçuk dakika kaldı sayılır. Ya ama yeter. Bak bu Bacon'la Trickster'miş. Üç tane Trickster var. <laughs> Normalde Trickster denk gelmez abi. Bunlar niye bugün bu kadar kalabalık? Ana düşürdü birini. Vallahi düşürdü birini. Lan düşürdü adam Rus'tu bir de. Yazıklar olsun lan sana. Gitti Rus'u düşürdü ya. Abi bir dakika kaldı hala kimse gitmiyor. Gidin la artık. Camlar falan da mı buğulanmıyor? Ben anlamadım ki. Bir şuraya gideceğim abi. Trickster'in dibine girdim. Biraz riskli bir hareket ama bir şey olmaz. Tamam gitmeye başladılar. Güzel. Böyle de çok dibime geldi bunlar. Gerildim lan. Şöyle gideyim bari.
Ya gene attı omuzu. Oğlum çok arada kalmış hissediyorum. Aa, o da tekme atmaya çalışıyor. Nasıl bir yere düştük ben anlamadım ki kanka. Bu üç tane trickster var ya. Geç şurayı. Tamam. Bir kişi elendi en azından. O Rus'tu işte o elenen. Yazık oldu ona. Onun sayesinde ama Mingle garanti oldu diyebiliriz. Buradan sonrası çerez. Şey merak ediyorum. Mesela bana Altın Deagle geldi ya. Burada isyan çıksa o bende gene kalıyor mu acaba? Öyle bir şey varsa bu güç bayağı O P'dir. Bu arada herkes devam dedi. Ben rebel diyeceğim. Keyfine. Canım istiyor. Targetlayın beni. Herkes oyunu verdi. Şimdi Mingle'a gideceğiz. Oradan da zaten Sky Squid. Bende şu anda Phantom Step var bu arada. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Phantom Step Mingle'da az buz işe yaradığı için özellikle onu seçtim. Bizim koruma olan C R yedi bu arada şeymiş. Trickster'miş. Tablodan gördüm. O kadar övdük bir de seni ya. Yazıklar olsun. Evet, herkes gelince oyunlar başlayacak. Geldi değil mi? Aynen. Bu ne lan? Bu nasıl bir P-Bird? <laughs> Bu ne oğlum? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Dur şu an buna gitmek istiyorum özellikle ama izin vermiyor atlı karıncamız. Heh. Üstüne çıktım. Şu anda bu atların üstündeyim garip bir şekilde. iki iki dağılalım abi. Gel. Tamam. Deli hareketlere gerek yok ya. Ne gerek var? Burada duralım. Son bir tur kaldı. Oha, sağda ne oluyor? Lightning God bir şeyler yapıyor. Boğamadı ama. Abi ben şöyle gene tepesine mi çıksam diyecektim oğlum. Hadi abi, zıplayınca uçuyorum resmen. Niye böyle oluyor? Burada zıplasam gelir miyim üstüne? Olmadı. Lan gel gel. Oğlum gelsene. Lan gel. Heh, adam kaçtı benden ya. Ya da beni görmedi. Biz gene burada bekleyelim. Aa, bende de var ondan. Aynı emote. Oo, sende Ice Slide varmış. Bak işini biliyorsun ha. Ben bunu görmedim. Ice Slide güzel emote. Lan robot bir dur lan. O abi bak bak beni niye boğmaya çalışıyorsun? Amacın ne senin? Ben sana kafayı taktım. Sen, senle görüşeceğim ben. Abi dash yok ya, Sky Squid çok zor olacak. Hiç sıkıntı yok. Ben dash sayesinde mi kazanıyorum oğlum? Bileğimizle kazanacağız bugün, bileğimizle. Evet, hemen gitmek istiyorum abi. O adam nerede o adam? Benle aynı odadaki. Bu değil mi? Görüşeceğiz seninle. Benim sinirimi bozdun. Lan itemedim. İtme konusunda kötüyüm bak. O konuda kötüyüz. Ama geriye kalan konularda iyiyim yani. Evet geldik. Acaba birden fazla kişi kazanır mı? Bu arada ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum ve ben bir şey yeni fark ediyorum abi. Bu çubuk var ya, onun itmesi daha fazlaymış yumruktan. Yani çubukla birine vurduğumuzda baya baya uçuyor. Ve ben bunu yeni yeni öğrendim. Ya fark ediyordum zaten ama harbiden öyle olduğunu yeni öğrendim. Ben bundan sonra çubuğu almaya çalışacağım abi. Çubuk önemli. Bu turda almaya çalışmam ama çok kalabalık olduğunuz için bana aldırtmazlar. Al- alırım da çok canım gider. Öyle olsun istemiyorum. İkinci turda alacağım. Orada daha az kişi kalacağımız için daha kolay olur almamız. Hemen de geçtiler. Evet, oyun başlıyor. Haydi bismillah diyelim. Hemen şöyle C R yediye vurmaya çalışayım. Olmadı. Lan dur. Dişimin olmadığını unutuyorum. Bana güzel bir vurdular. Çubuğu kimse almasın. Çubuğu ben alacağım he. Bir şey diyeceğim. Ne çubuğu? Oyunu başlatmamışlar ki. Çubuk diyoruz bir de. Lan çubuğu aldı ya. Ben alacaktım çubuğu ya. Neyse abi, dediğimiz gibi sıradaki tur alırız o zaman. Bu arada dikkat etmem lazım. beş olmadan oynuyorum şu an. Biri düştü. Elendi de. Çubukluya çok dikkat edelim. Ben şu arada sırada vurmaya çalışayım. Birisi düştü. Harbiden de düşmüş. Tutunamamış. Bir daha düştü oğlum, ne oluyor? beş kişi miyiz şu an? Yo, o düşen geri geldi. Çubukluyu vurdum. Bir tane daha vurur muyum? Olmadı.
C R yediye bir daha vurmayı deneyeyim diyecektim. Oha lan, o adama ne biçim vurdum ben. Uçtu. Çubuğu bana fırlattı ama çok etkisi olmadı. Bir an korktum, düşeceğim sandım. Canımız çok az değil. C R yedinin canı bayağı az. Hadi abi bu tur çubuğu alalım. Çubuk çok işimize yarayacak. Ama birinin oyunu başlatması lazım ondan önce. Lan vurmayın lan. Git sen. Abi düşeceğim sandım. Döv lan C R yedi. Döv onu. Ya beni bir sal be. Bir Allah Allah düştüm. Dur. Hala şansım var. Hala şansım var. Vallahi çıktım. Vallahi senin İki kere geldi vurdu bana.
Sen bir tanesin.
Kim lan o? Sinirimi bozdu ya. Ya neyse abi, bir şey olmaz ya. Ben bunu beklemeyeceğim. Video sonuna geldik dostlar. Bu videoda Gun Game gücünü denemiş olduk. Dediğim gibi gücü gayet beğendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Benzer içerikler için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.